Her taşın bir sır fısıldadığını hayal edin. Burası Türkiye'nin en iyi saklanan büyüsü. İlk durağımız Şirince, Ege'nin bağ kokulu köyü. Arnavut kaldırımlarında zaman geriye akıyor. Şarap tadında bir masal. Uzungöl, Karadeniz'in kalbinde bir tablo gibi, sislerin içinden gelen bir huzur. Göl kenarında bir çay, ömre bedel. Cumalıkızık, Bursa'nın Osmanlı'dan kalma rüya köyü. Mori'de taş sokaklar ve yüzyıllık evler. Sille, Konya'da bir Bizans mirası. Kayalara oyulmuş kiliseler, bir yanda cami, bir yanda tarih fısıltısı. Kayaköy, terk edilmiş bir Rum köyü. Sessizlik burada konuşur. Her taşın altında bir hikaye yatar. Türkiye'nin köyleri sadece manzara değil, ruhuna işleyen birer yolculuk. Sen hangisinde kaybolmak isterdin?